Hamınıza salam dostlar. Bu gün qərbə-qərbə tanələrdən yığı. Ay yaradı, demək, oluştur deyə. Qərbə-qərbə tanələrdiyəndə nə iş eləyəcəyik? Məsələn, it, toyuq, qacmurmu falan. Onları necə eləyəcəyik falan? Baxacağıq. Biraz ətrafda gəzəcəyik. Şeylə He uh. silahlara baxarıq, cisləri nə hesablayırıq? Birəy. Ən birinci bizə quzularındır, it. Buradan it yumurtasını götürürük, sonra buradan simi götürürük, sonra it dart doğraq. Gözləsək. Gözləsək. Oh, haydi vurdum ya bunu. Vurma. Aa vurmayın. Vurmayın onu. Vurmayın onu. Hayda. <laughs> Bunlar kanar ki. Kanar ki. Kanar ki. Ya şey içten bas. Şimdi bakın. Görün iki tane it. Bir tane zombi yok. Şey. Ne oluştur panda. panda. Tilpandan neyse de görürler bir saniye. <laughs> Gidin. Sen yok musun? Hayır dur. Geç zoom. Aa bir tanesi 3 saniye öldürdü. Pandan 3 saniye değil mi? 4 saniye 5 saniye öldü. Pandan içinden de bambu çıkır. Yaxşı. Diye ki. Burada indi. Diye. Baxa neyim bu tasıcağı. Muhafız var, muhafız zombi. Zombi piglin. Çoxul çoxlu. Tümün. Kömək lazım, kömək lazım. Görün onları ne öldürürüz. Qurtlar onları öldürür. Gel görüm. Öldürürüz. Öldürürüz. Şöyle onlar harcet etti. Harcet edin onlar. Pirlinler. Hadi ilk tartımın. Tın da Bu da zöre bizim iddialar. Aha öldürdü birini. Keşke öldürdü geldi. Bir de gitti öldürme. Gelin öldürme. Siz ne yapacağız? Hansını ne Şimdi bir, iki, üç. Hama, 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 hama. Bunlara da. Bunlara da. Tümün, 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 tümün. Bunlara, bunlara. Şimdi şeyliye. Şimdi. İskelet, vitür, iskelet, vitür, iskelet. Avre, bu nedir? örümcek, zombi, muhafız, baltalı tölü, baltal köylü, uyandırıcı, uyandırıcı tar. Sonra sinir bozan, sinir bozan, tölü yağlı, cezgin tüccar, sinir bozan, bu zombi tölü lazım değil, sinir bozan, fantom ne fantom, fantom. <laughs> <laughs> bu itti, bu itti sinir bozun. Sinir bozanların çizilerini ah, yok ya. <laughs> ne oldu <laughs> Ne oldu? Bunlar ne sinir bozanlar? <laughs> Gel durum. <laughs> Hiç vurmuyorlar da. Aha vurur vurur vurur. Sessiz sessiz sessiz, gemi ala çek gemi ala. Yarasıdır, kes dur. Ölürdüm vururlar imiş kurt. Fantom, fantom nere? Ooo gecelerden sürdü aslında. Fantom. Gezgen tüccar. Ha bu da öz bildim bunu. Ben diyorum uyandırıcı. Ne tarzı? Ana da. Cüzün yokluyorum. Ben de oldu sonra. Akırda yokluyoruz. Uyandırıcı. Baltal çöldü. Bismillah. Bunun baltası mı? Cibine bakın. Yok yok. Ne tür skelet? Bunu hamı bilirden ne tür de Aver. Şüincə bunu söyləyim. Şüincə yanır. Dol girsin içə. Hə, skeletdə belə şeydir. Skeleti boğur. Aver. Boğul. Çox yaxınacamdır. Örümcəy. Örümcəy. Boğul da bəs. Bir sağ çözürəm boğulacaq. Bu da örümcəydi bu bilmişdə. Işte. ...yol Yolcular, Hoglin, yaşlı muhafız, muhafız, sonra yaşlı zadı, tar, on balını ham bilir. Kabuk, kabuk ne diyor? <laughs> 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 nerede? nerede? bu? Ad nerede bunun adına bakma. Endermite, endermite. Maqlıçı. Bun böylər var. Yaxşı, yaxşı. Yol gəzər. A bunu bilirəm. Bunu evcilləşdirmək olar. Baxaq, tür evcilləşdirə bilərsən. Bunu sən yağır qoyurdular. Yabımda elə qaldım. Köç lazımdır birinci. Köç yeyir. Bir də şey lazımdır. Oltanızla bağlayan səslər var. Eh? Onlardan lazımdır. bir tane de bunun lazım. Harda da harta da o yolacağız aha diye burada. Bir tane ye her düşün. Ye her ye her ayar Bin. Gitti. Yüksel, yükselt Gitti. Bunu ne ne? Buna bile mi varsa yorumlar yazın. Malını balon kola diye bir şey var. Oradan diyor musun? Yok. Çöldüğümüz. Hadi çöldüğümüz. Yaşlıyım olsun. Hadi bir Kaç şey, kaç şey. Suya muhafızlar bırakın. Suyu koruyun. Muhafız. Gece suya. Sese bak. Kaç para adam korktu. Bak girişim suya. Kabuk neydi? Kabuk ha, kabuk budu. Cadı. Cadı. Phantom. Phantom birlikte, cadı falan. başka görevi ne var? baxın belə bir şey götürsüz. Bu indi heç nə də batisini dəsin yox. Baxın sonra burdan düzədirsiz. Yumurta götürsüz, yumurt olmalı idi digər yumurta. Hansı olur olsun da hər cür yumurta. Mən istəyirəm burada çoxul çoxul bisiklet olsun. Üstünə batırsınız, gördünüz? İsklet spinner, spinner. İndi bunun üçün qaranlıq olmalıdı. İndi qaranlığı eləyim dərs. aramız lazımdı bizə. Gördünüz? Spleatter spawn olur. Bir dənə, bir dənə də tüz-ültüz. Hə, bu çoxlu olacaq. oldu bunları. Gitti. <laughs> <laughs> uh. Sinir bozanları bağlı. Sinir bozan bir çor harcı deyip. De. Ha. Ya bu kadar yukarı çıkıp ev. Aşağı yukarı çıkıp. Nə məsən getmirəm, baxın. Özum aşağı gedirəm. Nəçiləb. He, nə tər vurdu masa. Uşaqlara sazlıqca onlardan xaçlaşım. İndi bir-iki dəyirik. Ə 50 metrdən sonra yenə yatacam. Baxın. Ne yok başka bir şeyler atak. Pembe mor. Koro elmas creeper falan filan. Hmm. Sonra da ki iney falan filan görünmez el Ek yumurta var mı? Ha yumurta var. Endermata, Vitor, Skelet, Avari, Baltık. Slime yuxarıdan saxlanır. Da niye yaşlı mahfuz endim? Zonklin pilin. Bazı kutuna bir dene bakalım. Slime olmalıdır bak. bu. Bu Yox bu. Aha slime. Şimdi bize lazım olan budur. şap. slime-mən çaxtaq ölməyəcəm. o çok bak, bak buradan fikirləşəm bəlkə. Aha, indi bak. ay da. Öldü. Biraz büyüyeceğiz ha. Hmm. Ayda suya düşeyim. Ona evet, da yürüdü. Ha konu açacağız. Tırı profil. Ulan Hayır öldü. Aha bu büyüğü merak ederim. Aha böyükler de ölürmüş. Ama yo yo ölmüyor. ölmüyor. Parçalandı gördünüz. Parçalandı. Parçalanmasa hayal Kart tamam mı? Demel ya ki. Çok iyi. Sersen merak oluram. Ben cedrem burdan. O ced olduğuna göre çıkıyorlar bunlar. Ben de bir burda. burada. Buradan düşse bir şey olmaz. Oluşturucu çap. Çaplıkçı nedir bu lan çaplıkçı? Herhalde moral ayırıyor. Nedir o? Çok pis değil. Ölmez diyorum bu, ölmez. Bence ölmez. Çünkü çok yüce diye. Bakın. Ölme. Çapçı. Ne oldu Çapçut. Ölmədi, gördünüz? Biraz daha yukarı eləyək. Onun zamanı çoxdu da, demir. Bu dəfə çapçut heç olmayacaq. Mən deyən olmaz. Ağzında deyirsən çapçut. Ciddi ya Allah gel Hiç İki ayağımdan öldü niye saklıyor Ölmedi Oha çapsızlar ne gördü mü Çapsızlar çok gördü de Bu oh, videoda çok uzun oldu Bu videonun akışını bakınlar yorum yazana Yorum yazanları like atıp abone olacağım Yəni çox çudu bir dəyə lap qara atmaq istəyirəm. Bu dəfə də da ölməsini görək. Belə yer tirəş görünür, baxın yumru olub. Suyə baxın, yumru olub. Yer tirəş görünür. Nəmli